Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomu izlediyseniz gelecek olan beş video hakkında hangi ürünler olacak e, muhakkak bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Yine BİM'den aldığım bir ürün, yani kampanyalı bir ürün. Normal fiyatı on bir lira elli kuruş gibi bir fiyatı vardı. Biz bunu e, beş ya da altı lira gibi bir rakama aldık diye hatırlıyorum. E, bu limonlu bar yüksek lifli bir bisküvi olarak geçiyor. E, bu ürün Türkiye'de üretilen bir ürün değil. Hellema diye bir marka, yani Hollanda menşeili bir ürün. E, bu ürün eğer Hollanda'da kaliteli bir ürünse kaliteli bir ürünü buraya getirmiş oluyorlar. Eğer değilse de bizi yemiş oluyorlar. E, bu ürün de yine aynı şekilde hedef, hedef tüketim tarafından ithal edilmiş bir e, ürün. İthal mi? İhraç. İthal. İthal ürün. Aynen ithal edilmiş. İhraç yurt dışına giden de, ithal yurt dışından gelen de. E, yani okul biteli oldu yirmi yıl. Yani lemon bar diyor arkadaşlar. E, şunu seviyorum bu tarz ürünlerde. Ürünleri nereden açmanız gerektiğini gösteren bir üzerinde bir işaret oluyor. Şöyle bir işaret var. Şurada da bir boşluk görebiliyorsunuz. Bu ürünü buradan açmanız gerektiğini söylüyor. Şurada da bir tırnak takma yeri var. Açmanız gerekiyor denen bir ürün. Dış görseli limonlu olduğu için sarı, tamamıyla limon sarısına e, entegre edilmiş. Son kullanma tarihi de şurası olsa gerek, otuz bir iki bin yirmi iki diye burada yazıyor. Ee, Türkçe'ye çevrilmiş ne var? Alerjen uyarısı var. Domuz yağı ve katkıları içermez var. İçerisindekiler bölümü var. Bakacağız. Tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu gösterdiği yerden açalım bakalım. Dediği gibi mi açılıyor? Ha, dediği gibi açılıyor. Hoppa. Normal şartlarda herhalde bu tek tek satılan bir ürün o ülkede. Çünkü bunu raflardan hatırlarsınız. Ülkelerde tek, yani o belki o ülkede tek tek satılan bir ürün. Şöyle. Ama yani çünkü bakkallarda falan raflarda bu şekilde ürünler vardır. Bunun içerisinde bir, iki, üç, dört, beş adet limon bar yer alıyor. Şu anda şöyle kal bakayım. Limon bar yer alıyor. Yine aynı şekilde e, üzerlerinde de üretim tarihi, seri numarası ve son tüketim tarihi yer almakta. E, tadına bakmamız gerekirse bir de tadına bakalım arkadaşlar. E, yani şu olay da şeydir. Güneş ısı almasın, içerisinden almasın diye. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ürün, şu arkadan göstereyim. Şu dışındaki görsel birebir neredeyse aynı. Ee, buradakiler gibi çakma bir görseli yok. Bir de tadına bakalım mı? Abi limon kokusu adamı bayıyor. O kadar güzel tadı var ki inanamazsınız. Çok lezzetli. O zaman yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani eğer bu ürünü bulursanız almanızı tavsiye ederim. Tamamıyla bütçe meselesidir. Yani on iki lira gibi, on bir lira, on iki lira gibi bir rakam verilmez belki ama çok lezzetli, çok güzel bir ürün. Şu an BİM'de kampanyada ama bilmiyorum Antalya, İstanbul gibi bölgelerde kampanyada mı, İzmir gibi bölgelerde kampanyada mı ama şu an benim olmuş olduğum bölge Ordu. Ordu'da bu ürün kampanyadaydı. Keşke etiketlerini çekseydim. Yani çok muazzam, çok muhteşem bir tadı var. Hangi firmaydı hatırlamıyorum. Eti'de miydi, Ülker'de miydi? Bunun gibi ürün çıkartmışlardı. Keşke bunu da getirebilseydim size. Hı hı. Arkadaşlar lezzet olarak on üzerinden onu hak ediyor. Bakın on üzerinden on diyorum size. O kadar muhteşem bir tadı var. Çok lezzetli. Hı hı. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bir de neydi, yorum yapabilirsiniz. Şaka yaptım. Tabii ki bu tarz videolarda hep sürekli olarak gelecek. Ama bana destekçi olursanız kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yaparak, kendi düşüncelerini söyleyerek bizim bu kor olan alevimizi, ateşimizi biraz daha alevlendirebilir, daha güzel şeyler başarabiliriz sizinle birlikte. Videolarımızın bu aşamaya kadar gelmesinde sizin emeğiniz çok. Bundan dolayı her zaman söylüyorum. Bir aklınıza herhangi bir yorum varsa ya da herhangi bir düşünce varsa paylaşmanız, bize yazmanız bizi çok sevindiriyor, onurlandırıyor, gururlandırıyor. Ben yine mevzuyu uzatmaya başladım. Mevzuyu çok uzatmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ne çekelim diye sorarsanız üç buçuk liraya aldığım bu Ülker'in çilekli çikolatası. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.